Abla, nasıl Asude Hanım?
İyi kuzum, iyi, merak etme. İlaçlarını alacak, iyi beslenecek. Ha bir de stres yasak.
Yani iyi şu anda değil mi? Atlattı diyorsun.
Atlattı kuzum, atlattı. Atlatmasa hastaneden çıkarırlar mı hiç? Sen merak etme, üzme kendini.
Ben ne yapacağım peki şimdi? Yani gitsem mi bir yanına geçmiş olsun falan desem mi?
Aslında demen lazım ama ben de bilemedim ki.
Emin olamıyorum işte. Yani abla korkuyorum bak. Ya böyle beni görüp öfkelenir de bir şey olur diye.
Kuzum sen bu konuyu Murat Bey'le bir konuşsan, o zaman birlikte karar verseniz daha iyi olur.
Tamam.
Hepimize geçmiş olsun. Hadi kuzum üzme kendini. Tamam.
Sen dön hadi, haberleşiriz sonra.
Ya Ayşe'cim bu Asude teyzenin durumu nasıl gerçekten?
İyi dediğim gibi her şey. İlaçlarını alıp kendine dikkat ederse toparlar.
Öyle mi diyorsun ya?
Ben demiyorum, doktoru diyor.
Ama benim işime gelmez ki Ayşe.
Nasıl yani?
Asude'nin durumuyla ilgili hep bir endişe olması lazım. Anlatabiliyor muyum? Ancak bu durum benim işime gelir. Geçti gitti bitti diyememeliler.
Bu sayede sen de Asude Hanım'ın hep yanı başında olacaksın.
Aynen öyle. Yani Murat'ı Nazlı'dan tamamen koparabilmem için Murat'ın suçluluk duymaya devam etmesi lazım.
Hasta olduğunu düşünürse suçluluk duymaya devam eder.
Evet, işte tam da bu noktada ihtiyacım var sana Ayşe. Asude'nin durumunun ciddiyetini koruduğunu söyle onlara. Tamam mı? Hatta gerekirse üstüne ufak tefek detaylar ekle. Ne bileyim sen daha iyi bilirsin. Ayşe bak lütfen buna çok ihtiyacım var.
Ya doktorlar öğrenirse hiç iyi olmaz ama.
Öğrenmesin o zaman ne olacak? Ayşe bak ne olur lütfen lütfen bak buna gerçekten çok ihtiyacım var. Murat'ı kaybediyorum biliyorsun. Lütfen.
Hı? Peki tamam. Ama bak sen de dikkat edeceksin. Fevri hareketler yapmayacaksın Melek.
Hiç merak etme. Hem ben artık ne yapacağımı gayet iyi biliyorum.
Tamam. O zaman konuşuruz, haberleşiriz. Tamam. Görüşürüz.
Evet Nazlı Hanım. Her şeyden sonra sıra sana gelecek. Seni herkesin gözünde öyle bir rezil edeceğim ki kendin ölmek isteyeceksin.
Asude Hanım nasıl?
Nasıl olsun? Kadın kalp krizi geçirdi. Ölümden döndü resmen.
Ben şu anki durumunu sormuştum.
Anladık onu. Ölümden döndü diyorum ben de. Durum hala çok kritik. Daha yeni bilgi aldık. Çok hassas bir durumda. Çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Anladım. Ben bir geçmiş olsun dilemek istiyordum ama...
Ne? Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Yarım bıraktığın işi mi tamamlayacaksın?
Ne işi?
Ya bir de böyle bilmiyormuş gibi yapmıyor musun? Çıldırtıyorsun beni ya. Kadının yüreğine indirdiniz, yüreğine. Orada öldüremedin. Şu an karşısına çıkıp mı öldüreceksin?
Ya siz ne dediğiniz farkında mısınız? Bakın çok ağır konuşuyorsunuz artık benimle.
Başlatma çok ağır konuşmana falan. Sana bir de teşekkür mü edeceğim yaptıkların için? Aslı teyze şu an bu haldeyse sizin yüzünüzden, anladın mı beni? Sakın o kadının karşısına çıkmaya kalkma. Ona bir daha zarar vermene izin vermeyeceğim.
Haber alınca Furkan da çok korktu. Buraya nasıl geldiğimizi bilmiyorum.
Canım benim. Endişelendiğini biliyorum.
Türkiye'ye geldiğimden beri sizi ziyaret etmek istiyordum. Böyle olmasaydı keşke.
Olsun artık, ne yapalım. Siz iyisiniz değil mi?
İyi diyelim. Mürvet görmeye çalışıyorum. O yüzden geldim Türkiye'ye.
Aa.
Aa, öyle mi? Var mı bir aday?
Var, var ama nasıl olacak bilmiyorum. Benim bu gençlere aklım ermiyor. O yüzden bir süre kendi hallerine bıraktım.
Ama Furkan akıllı çocuktur, merak etmeyin. O halleder.
Umarım. Aslı Hanım, çok iyi görünüyorsunuz. İyisiniz çok şükür.
Yalnız hala çok hassas bir dönemde. Sonuçta çok ağır bir süreç atlattı. Tehlike henüz geçmiş değil. Değil mi Aslı teyzeciğim? Zor bir süreç geçirdik.
Tabii tabii. Dikkatli olmak lazım.
Geçmiş olsun dilemek istiyordum ama...
Ne? Yarım bıraktığın işi mi tamamlayacaksın? Kadının yüreğine indirdiniz, yüreğine. Orada öldüremedin. Şu an karşısına çıkıp mı öldüreceksin?
Teşekkürler geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık.
Ne demek? Sen bir şey lazım olursa mutlaka haber ver.
Veririm, veririm. Sizin araba nerede?
Serviste bir taksiye atlarız şimdi. Gelirken de öyle gel.
Olur mu? Ben bırakayım sizi.
Yo, sen Aslı teyzeyi yalnız bırakma.
Hadi oğlum, çok geçmiş olsun. Annene iyi bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Keşke yanında olabilsem. Sana destek olabilsem. Ama artık mümkün değil bu.
Furkanları yolcu ettim anne. Nasılsın? Daha iyi misin? Biz konağa döndük anne. Buradayız artık. Bir ihtiyacın olduğunda yanında olduğumu bil. Yazlığa geldiğinde sana biraz sert davrandım. Bunun için de ayrıca özür dilerim. Çok sinirliydim. Hata ettim.
Sen benim oğlumsun. Her ne yaşarsak yaşayalım, düşman olacak değiliz. Ama artık bunları konuşmak istemiyorum. Senin iyiliğini isterken yanlış anlaşılmaktan, sen mutsuz olacaksın diye korkmaktan, sen hata yapacaksın diye korkmaktan çok yoruldum artık. Hani bundan sonra artık nasıl istiyorsan öyle olsun. İster burada kal, ister istediğin kişiyle istediğin yerde yaşa. Tamamen senin sorumluluğunda. Bundan sonra nasıl istiyorsan öyle olsun.
Yemek zamanı.
Afiyet olsun.
Aa, Murat'ın nesi var?
Küçük bir hatırlatma yaptım. Herhalde kafası biraz ona takıldı.
Eminim doğru şeyler söylemişsinizdir.
Bilemiyorum. Zaman gösterecek artık.
Boş verin şimdi bunları. Yemeğinizi yiyin afiyetle, afiyet olsun.